Bay bay Mustafa. Dur o tarafa geçeyim.
Üçüncüden kayın.
Gel. Bırakma sakın, ben tutamam. Beraber kay. Beraber kay, tutamam. Tutamam. Beni çarp. Bak beni çarpıyor. <laughs> Beni elektrik çarpıyor. Beraber kay.
Benim ee, arkadaşım buraya gelmişler.
Tamam ha. <laughs> Hadi şu çocuğu tut. Sakın bırakayım deme Zehra. <laughs>
<laughs>
Rezil etti. Çocuğu rezil etti. Ya Zehra gitti.
Gelin. Şöyle.
Çocuk gidiyor, yakala. Yakala, çarp, çarp, salıncak çarpar. Salıncağa binmek istiyormuş çocuk. Çocuğu uçurduk kaydıraktan ya. <laughs> Çocuğu uçurdun Zehra kaydıraktan. Zehra, Zehra, Zehra. Ay Zehra. Yakala, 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 yakala. Mustafa. Mustafa. <laughs>
Hemen geçmem lazım.
Hiç akıllanmıyorsun değil mi? Bak daha bak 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 bak. Mustafa gel burnunu sileyim.
Ya kedi gibi oynuyor, kaçıyor.
Tamam götür bakayım nereye gidecek.
Gel ayakkabısı çıkmıyor.
Ayakkabısı çıktı çocuğun. Zehra.
Gelin. Ömer Çağrı.
Zehra.
Bir saniye çekilir misiniz? Anne şunu kaydırayım da. Ömer Çağrı. Ömer.
Rezil ettin çocuğu Zehra.
Girdik bebe.
Gel şuradan kayın beraber. Evet. Gel.
Çıkalım, kaçalım.
Beraber oturun ama.
Kaçalım. Oturalım, kaçalım.
Kay. Kay.
Siz de kaçın.
Ah, tut düşmesin gene. <laughs> Gene düşmesin. Şuraya otur da ayakkabısını giydireyim.
Ben kaçıyorum, gelin.
Mustafa bana bak. Sana ne oldu? Sana ne oldu? Sana ne olmuş?
Şey, salıncak çarptı.
Mustafa. Bırak bakayım gitsin, nereye gidecek daha.
Nereye gidiyorsa gitsin götürsün.
Nereye? Hayır. Hayır. Hayır ya. Yürü.
Mustafa babama.
Mustafa. Mustafa. Çık hadi bak Zehra gidiyor, koş. Koş Mustafa, Zehra gidiyor, koş. Yakala Zehra'yı, bırakma. Zehra'nın peşinde gez, Zehra'yı bırakma. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Zehra sen düşersen orada daha tehlikeli. Söyleyeyim hadi Mustafa biraz şey ufak tefek atlattı da.
C Mustafa. C. Düşme. Düşme.
Erkek.
Zehra. Zehra.
Kaçalım.
Zehra.
Kaçıyoruz. Kaçıyoruz.
Kay. Ya düşeceksin. İn oradan. Zehra. Ne yapıyorsun Zehra? Kayın beraber.
Başka kaydıralım.
Beraber, sakın bırakma Mustafa'yı. Uçuyor sonra. <laughs> Yazık Mustafa rezil oldu. <laughs>
Ben öyle bir şey yok. Anne kıvır kıvır kaldı.
Gel. Gel Mustafa gel. <laughs> Senin yeleğini yerim.
Yelek mi?
Şey oldu bu. Zehra kazalı belalı video oldu.
Recebellik.
<laughs>
Arkadaşlar bu e, Recebellik e, şey. Ben kayıyorum arkamda.
Recep İvedik. <laughs> Gel Mustafa gel, çocuğu düşürüyorsun ya.
Ben yeniden
Çocuğu düşürüyorsun. Mustafa bay bay.
Bir gün Mustafa kırmızı olmuş.
Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Mavi şeye geç. Ben buraya
Seni yerim. Ne, oradan mı kayacaksın?
Evet.
Dur geliyorum, Mustafa'yı bırakma.
Yok bırakmayayım. Şimdi ağla.
Bırak tamam, tutuyorsa bırak.
Aa, bay bay.
<laughs> Ay çıtır çıtır elektrik nasıl çarp? Saçları elektrikler. <laughs> Mustafa'yı yakala. Mustafa'yı yakala. Mustafa'yı yakala. Ya kalktı, Mustafa'yı yakala.
Nereye kaçıyorsun oğlum?
<laughs>